Du meine Arbeit für richtig hältst, ob du glaubst, dass ich fleißig gewesen bin, dass ich gearbeitet habe, dass ich mich in diesen Jahren für dich eingesetzt habe, dass ich anständig meine Zeit verwendet habe im Dienste meines Volkes. Gib du jetzt deine Stimme ab. Wenn ja, dann tritt für mich ein, so wie ich für dich eingetreten bin.
Mozgolay'dan herkese merhabalar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün günlerden Salı, Şampiyonlar Ligi'nin ilk günü. Dün verdiğimiz video maçlarından ee, yarısı patladı. Kusura bakmayın. Uzatmadan ilk önce Prime'da dün yaptıklarımızı göstereceğim. elli dört tahmin verdik. elli biri kazandı, üç kaybetti. Ki bu oranlar bir buçuk ile iki buçuk arasında. Neyse, şimdi bugünkü maçlarımıza geçelim. Ee, burada beni dinlemenizi öneririm. Ekran görüntüsü alıp, alıp çıkan arkadaşlar yanacak, haberiniz olsun. Şimdi ilk maçımız Çek Milli Ligi'nden Slavia Prag B takımının maçı. Bu maçta iki buçuk üst ve bir buçuk üst bekliyorum. Diğer maçımız Dukla Prag Sokol maçı. bir buçuk üst ve iki buçuk üst bekliyorum maçtan da. Üçüncü maçımız Shakhtar Donetsk Inter maçı. Bu maç e, biraz keyfi bahis. İsteyen bunu almasın. bir buçuk üst. E, Arap Ligi'nden Al Jazeera maçı bir buçuk üst bekliyorum. Akşam Şampiyonlar Ligi'nden Ajax Beşiktaş. Bu maçtan bol bol gol bekliyorum. bir buçuk, iki buçuk, üç buçuk üst. Bilginiz olsun. Sonra Stuttgart Alem maçı bir buçuk üst. Sonra Polonya Kupası'ndan Tychy maçı bir buçuk üst, iki buçuk üst. Ee, dün sizlerle beraber e, dünkü video özel çekiliş yapmıştık. O çekilişimizi Köksal kazandı. Köksal bizden bir günlük Prime Group ücretsiz üyelik kazandı. Bilginiz olsun. Bugün de aynı çekilişi yapıyorum. Her elli beğeniye bir kişi, her elli yoruma bir kişi ve dört yüz elli abonede bir kişiye ücretsiz Prime Group hediye ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum. Bol şanslar.